Evet.
Arkadaşlar şu anda benim evdeyiz, villada. Emre'yi bekliyoruz. Emre'nin videosunda Emre'yi bekliyoruz. Kaçta geleceğim dedi?
üç.
üçte geleceğim dedi.
Bana iki dedi.
Kameramanı burada Emre'nin. Saat ikide geleceğim demiş. Murat abiye üç.
Yok, gruba yazdı üç.
Bana da dedi üç. üçten beri burada bekliyoruz ama Emre yok. Biz de üçümüz anlaştık şimdi. Emre'nin videosu şu an bu ama Emre'nin haberi yok, henüz gelmedi. Bizi beklettiği için ve seyirciler yorumda ne diyor? Emre'yi diyor. Yani öldürün onu diyor. Emre'ye arkadaşlar pusu yapın. Emre'ye işte bir şeyler yapın diyorlar. Hep kaçıyor falan diyor.
Sürekli Emre'ye pusu yapın. Arada ben de söylüyorum ama.
Bugün Emre'nin içinden geçelim mi?
Vallahi iyi olur ama az evvel ben aradım. Hala malzeme bir şeyler ayarlıyor.
Akşam olmuş saat yedi. Sen bu saatten sonra gelip nasıl video çekeceksin? Bir de havuzda bizi donduracak.
Gelmek üzere olabilir.
Telefonumu versene bir araya. Arkadaşlar çok güzel bir pusu bekliyor şu an sizlere. Emre'nin kanalı.
Pusu dediğimiz şey. Ben bana bana bir yer yaptılar ya.
Yani sabote edeceğiz videosunu. He.
O, o işi iyi beceriyorlar yani.
Alo.
Baba.
Emre?
Baba.
Lan Mami'yi aramışım.
<laughs> Ben Mami'yi mi aradım Emre diye?
Baba.
Efendim?
Babacığım beni niye aradın baba?
Şu an kaçak yollardan Emre'nin videosunda oynatıyorum seni. Gelmedin ama.
Allah'ım baba.
Burayı biple Selçuk. Ben Emre'yi arayacaktım kardeş. Emre hala videosuna gelmedi bak. Dün he kaç saat oldu bak.
Yemin et.
Video çekeceğiz diye bizi topladı buraya.
Oğlum saat yedi lan.
Sence bugün Emre'ye ne yapak?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Köpek aldın ya. Şey Donatello.
Dragon.
Ha Dragon. Kanka bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Emre'nin üstüne et met çalın, kan man çalın. Onu parçalattırınsana kanka lan.
Tamam kapat, güzel fikir ver. Mami burada olmasa da şeytani fikirlerini bize sunuyordu. Şimdi o zaman başlasın mı olaylar? Video çekmeye geliyor buraya ama bugün ona video çektirmeyeceğim. Gerçi çekiyoruz şu anda da. Normal bir video olmayacak. Üzerine oynayacağız.
Be.
Neredesin lan?
Yoldayım, geliyor.
Oğlum bu saat olmuş. Sabahtan beri millet seni burada bekliyor.
Oğlum geri zekalı, saat üçte dedin. üçte burada, saat oldu yedi.
He.
E ne?
Vallahi kanka haklısınız. Bir tane kilit arıyorum. Amına koyayım, hiçbir yerde yok.
Hava şu an kaç derece?
Ama şu an kaç derece?
Bak. Durduğumuz yerde terliyor Emre. Akşam oldu. Sen bu videoyu bugün çekemezsin kardeşim.
Ben
Çekerim çekerim, geliyorum. on beş dakika oradayım.
İyi gel çekelim o zaman.
Tamam geleceğim geleceğim.
Tamam hadi bekliyorum.
Bir şey istiyorsunuz mu?
Yok sen gel yeter kardeşim. Tamam hadi.
Tamam geliyorum hadi.
Geldiği zaman olaylar başlayacak. Bence eğleneceğiz.
Aynen abi biz.
Ama bugün işbirliği içindeyiz. Çok güzel bir video sizleri bekliyor.
şimdi nasıl oğlum şey nasıl yürüteceğiz? Geldi şimdi malzemelerden geldi. Video başlattan.
Yani havuzda video çekeceğiz diyecek Emre bize. Biz boş havuza Emre'ye atacağız mesela. İlk öyle başlayabiliriz.
Tamam.
Neyse sürpriz olsun. Haydi başlayalım. İlaç var mı?
Abi.
Heh.
Emre geldi ha.
Allah'ım. Geldi mi?
Gel.
Kamera kayıtta mı?
Geliyor yavaş.
He?
Fazla kaptırma.
Köpek.
Gelemiyor.
Köpekten mi? <laughs>
Hoş geldin emmoğlu.
Gel gel, ben çağırdım onu sen gel diye. Kanka bekçi buraları bekliyor. Sana kinlerik ama dün sen ısırıyordu ha.
Gel bir anda gel. Gel elimi uzattım.
Gel Emre gel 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 gel. Tamam orada duruyor sana bir şey.
Ya Emre giriver hemen, bir şey olmaz.
Gel gel.
Gel Sefa.
Bir de ben de yedim ya.
Gel.
Tamam ben de burada durdum hadi.
Ananı s**eyim.
Oğlum salak mısın? Zaten bir videoya geciktik zaten bir de sen hala.
E tamam da kocaman iz koymuş, kapıya girilmiyor ki. Vallahi öldüm öldüm.
Kapı yok, kapı yok.
Kapat kapat.
Ya Allah seversen Emre bir şey diyeceğim bak saat saat yediye on geçiyor ortak, ne zaman
Kime bunun bu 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 köpeği ne zaman getirdin?
Oldu bir hafta.
çekeceğiz, ne zaman şey yapacağım?
Vallahi ihtiyar şu kilidi bulmak var ya, ölüm ölüm.
Ne yapacaksın o kilidi?
Sizi havuzu doldurdunuz mu? Kanka basit bir video. Tamam.
Bugün o videoyu çekemek.
Çekeriz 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 çekeriz.
Kanka akşam oldu bu arada. Çok geç kaldım.
Ben gelmem zaten oğlum.
Ya oğlum ne oldu ki?
Ben yarın oğlum bugün çekmemiz lazım, ben gelmem çünkü bir daha. Gelmem gözüm, ben ta nereden geldim?
Niye gelmiyor?
Lan oğlum Adana'dan buraya geliyor.
Tamam ben seni alırım.
Ya yarın işim var ya.
Sen bu saate kadar niye beklettin bu kadar adamı?
Kardeş Allah çarpsın bunları aradım ya.
Havuz kirli bu arada Emre.
Bir şey olmaz ki.
Kirli havuza mı gireceksin?
Lan öyle değil ya.
Oğlum bunu çok sorumsuz bir adamsın. Bak adama zincir sormuşum mesela. Sefa zinciri buldun mu? Ay ayırdın mı? Bak ben geliyorum bak.
O havuza giremeyiz. Kurbağalar bir sürü yumurta bırakmış havuza. Temizlenecek. Dünden niye söylemedin? Bir tane adam niye bırakmadın?
Kardeş temizleyek.
Git temizle.
Ben elimi vurmam bu saatten sonra.
Oğlum adam bak bu sefer adam haklı.
Düşünseydin.
Bir de ikide geldim size üç demiş abi ya.
Tamam normal sizin de hani biz.
Tamam geç havuzu temizle o zaman.
Ve hep beraber geçek hemen iki dakika.
Tamam geç. Sen temizle, biz gölgede oturak. Çalışamam.
Faruk gel yardım et. Gel yardım et şu video başlıyor. Hadi gel ihtiyar gel gel.
Gelin abi.
Dur.
Hadi ihtiyar gel gel. Gel.
Ah ayağım.
Kanki hazır olunca bana haber verirsin.
Ağzına sıçayım köpek.
Oldu paşam. Oldu.
Tamam geliyorum geliyorum.
Kalk git. Kanka şu iti bağla ya kurban olayım.
Temizle kardeş.
Selçuk bak bak havuzu kirletiyorlar bana temizletiyorlar.
Bir gün önceden sana gelip temizlemen lazımdı senin bu havuzu.
Kirve bu benim, bunu niye buraya attınız? Ayıp değil mi?
Ver. Oğlum cam var ha, ayağına basma bak.
Hadi hadi.
Mami dün cam attı. Aa elimden oraya düştü.
Nereye? Ya oğlum niye attın?
Kardeş havuzu onunla temizleyeceksin ki zaten. Atma bak.
Ya s**.
Oğlum bunun yanına birini daha inmesi lazım ya.
Ya kardeş Allah aşkına niye
Faruk küçüğün yanına.
Faruk in.
böyle bir şey yapıyoruz?
Kardeş sen ne yapıyorsun? Allah'ını seversen ne yapıyorsun orada?
Temizle diyoruz.
La temizle baksana daha her şey olduğu gibi duruyor.
Şunu giy Emre. Şuraya da alacaksın.
Ya s**. Ya ne dolacağım?
Oğlum şurayı temizleyin.
Buraya niye çekiyor?
Hep.
Bir dakika çekme.
Oğlum hava kararmadan önce kamera arkası olarak
Buralar silinecek.
Kanka kamera arkası kullanırız.
bence söyleyek seyirciye. Arkadaşlar hava kararıyor, video yetiştiremeyeceğiz, havuzu temizliyoruz falan diye gir.
Yetiştiririz yetiştiririz.
Bence şu an videoya bunu çek. Bir günlüğüne havuz temizleyicisi oldum.
Ya ne bir günlüğüne havuz temizleyicisi oldum. Ne saçma bir video.
Oğlum bu saatte gelirsen anca böyle bir video çıkar. Dragon da gelecek yardıma.
Ya bu ne bu? Ben bunu nasıl temizleyeceğim?
Al şu kovayı. Kovanın içine bardakla su dolduracaksın. Şu suyu bitireceksin.
Şimdi ben bunu yapamam. Nasıl yapacağım?
Oğlum niye o zaman adam tutaydın parayla bir gün önceden? Böyle video mu olur Emre? Sen hazır.
Lan havuzdan tamam da ben nereden bileyim bu havuzun bu kadar aldığını? Kanka bu video olmaz Sefa.
Valla yarın benim işim var.
Gecikiyor gecikiyor.
Ben yarına varına kalırsa ben gelemem zaten. Oğlum bunu giyeceğim diyor adam.
Ya s*** onu nasıl giyeyim ben?
Lan bunu giyeceğim, giyeceğim adam.
Bana atma, leş gibi kokuyor bu.
Sen dolap.
Suyu al, kovaya doldur, bize ver, biz buradan boşaltak hadi. Kanka yetişmez video, hadi çabuk ol.
Valla bak güneş şeye batmaya başladı.
Bak Dragon'u havuza koyarım ha. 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 Yavaş uzat, bana uzat.
Zaten videoların izlenmiyor, boşa çekiyor.
Yapma yapma.
Dur şu tarafı. Kardeş yanlış yerden mi? Nereye dökeceğiz bunu biz?
Bak var ya ben
Faruk nereye?
Abi hiç güvenmiyorum ki.
çekmiyorum kardeş.
Ya.
Doldur şerefsiz.
Hem ben yapayım hem bana.
Videoya bu saatte gelmeseydin o zaman. Doldur da herhalde.
Ne kışkırtma mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yok yok şaka yaptım lan. Doldur da. Kardeş video çekmeyecek mi?
Yok.
Temizlesene.
Kardeş bak hiç gerek yok temizleme. Zaten on beş dakika sürecek gidecek.
Lan oğlum su, su havuz dolarken bu su bize ayaklarımıza gelecek.
Bir şey olmayacak.
Sen bunun kapını bırak.
Murat abi merdiven al, merdiven al. Al al itekle itekle itekle.
Beni tek bırakma. Beraber kalalım.
<laughs> Yok yok yok.
Beni tek bırakma. Beni bırakma.
Lan bırak.
Sen bu saatte videoya gelirsin ha? Havuzdan çıkış yok Emre. Havuzdan çıkış yok. Bu iş biraz pusuya döndü.
Bak hele dragon da aşağı indirek.
İndirdik Arif aşağı. Arif. Dragon'u havuzun içine nasıl indirdik? Ha şu tahtayı koysak inmez mi o tahtadan?
Ya hayır yok.
İner iner.
He?
Direkt mi?
Yok yok.
Arkadaşlar bu video artık Emre Gül'ün videosu olmaktan çıktı. Bu video canını kurtaran, gemisini kurtaran kaptandır olmaya döndü bu video.
Ya.
Emre'ye pusu dediniz. Şu an kendi kanalımda Emre'ye pusu yapıyoruz.
Valla. Yapmayın ya. Vallahi gerek yok.
Adamı yiyirik yiyirik.
Abi geç kaldım. Özür dilerim. Başka yapayım mı sen?
Şu an ne yapmamızı istiyorsunuz mesela Emre'ye? Fikir. Arkadaşlar Emre'ye hıncı olanlar var mı? Emre'ye ne yapmamızı istiyorsunuz?
Emre'ye bu dragonu
Abi hortum var mı?
Var.
Abi hortumla sulasana Emre'yi.
aşağı indirmek istiyorum.
Abi suyu açar mısınız? Biraz Emre ısınmış.
Hemen.
Hava sıcak ya, tazikli su vuralım.
Ver ver.
Abo. Yapma yapma hastayım bak. Hastayım işte.
Gel bak.
Eyvallah.
Yapmıyorum. Yapmıyorum. Allah'ım. Ya.
Buraya ver.
Bize yapmayın ya.
O zaman ya suya dragon.
Deme.
Hortumu tutun.
Nereye tutayım? Yapma yapma yapma.
Ağzına sıçtım.
Yapma yapma yapma. Tamam tamam. Bir daha geç gelmeyeceğim. Vallahi geç gelmeyeceğim ya.
Hey, çamura yap, çamura yap.
Ya yok ya tamam. Ya yapma yapma. Ah! Tamam bırak bırak. Oraya yap oraya.
Bugün benim dostum yok. Herkese birden pusu.
Ha.
Şaka şaka.
Bak benden bana ayak yapma.
Ha, ya biz dostuz, gel biz dostuz.
Sen de aşağı atarım vallahi.
Sana kanka soyunman lazım şu an. Üstün ıslak ya, hasta olursun. Çünkü bir de dragon gelecek birazdan.
Hastayım zaten.
Dragon geldiğinde seni e, pir şey olarak, piliç olarak algılasın.
Yok. Yok. Arif baba kaldır şunu ya.
Şimdi arkadaşlar Emre üstü ıslandığı için mecbur soyunacak ve Dragon'u havuza indiriyoruz. Emre'yi piliç olarak algılayacak. Şen piliç. <laughs> İndirek mi?
Sen ben kardeş sen beni niye sattın ya?
Yok kardeş ya yok.
Arkadaşlar fikirleri açığım. Emre'ye ne yapmamızı istiyorsunuz? Her zaman elimize düşmüyor. Bugün de videoya geç geldiği için çıkamıyor.
Benim arabamda iki tane yangın tüpü var.
Baba ne varsa getirin.
İki tane yangın tüpü var.
Getirtir getirtir, ne varsa getir. Finalde Dragon'u indirmeyi düşürüyorum. Şunu alak buradan bir. Murat abi dur. Defika defika.
Oğlum kaçmaya çalışma, daha pis şeyler olur.
Ha. Tamam.
Nereye çıkarak?
Bana bak.
Bekle sen, sen bekle. Sen burada oğlum bize böyle yeltendiğin sürece, tükürdüğün sürece hiç çıkamayacaksın Emre buradan, hiç.
Selçuk çekme, ağam çekme.
Gece var ya bu havuzun üstünü kapatırım. Burada kalın. Kimse de bulamaz seni.
Ne bu çukurdan son çıkan kazanır mı çekiyor?
Sen finali düşün. Finalde Dragon'u indireceğim ben buraya. Seyircilerden özür dile lan.
Özür dilerim seyirciler.
Her zaman pusu diyorlar Emre'ye. Niye?
He niye diyorsunuz? Ah niye diyorsunuz? Yazık değil mi bak? Serum yedim, serum yedim. Üçüncü serumum hala ishalim. Yani ne istiyorsunuz benden? Ben ne yaptım? Ne istiyorsun ne?
Zaten sana gıcığım var.
Kanka neyi çekiyor?
Kanka hoşuma gidiyor.
Neyi çekiyor?
Keyif alıyorum.
Ben de keyif alacağım, biraz yaklaş.
Bir de bunun için para alıyorum.
Ee bunun için bir de para alacağız. <laughs> Vermeyeceğim.
<laughs> Kanka vallahi kanalının şifresi bende var.
Yayınlanmayacak. Montajlansa da kanala açılmıyor.
Ben yayınlarım.
Tamam da.
Yok.
Var kanka.
Yapma. Kanka dolabı çık. Ya Sefa ne yapıyorsun?
Getirin lan yangın tüpünü.
Getireyim mi abi?
Yok ya. Yok veririm veririm al al.
Arabamda iki tane var.
Bu arada sen çukurdayken biz bu videoyu yayınlayacağız senin kanalda. Şifre var mı Selçuk'ta?
Bende var abi şifre.
<laughs> Artık aksiyonlar başlasın.
Ben burada durayım olsam.
Aksiyonlu şeylere geçmemiz lazım.
Aynen. Şey gelsin, yangın tüpü gelsin. Kaçarsan aşağı bak, dragonu indiririm. Köşeye sıkıştırır seni. Oğlum boş tüp lan. Boş lan bu tüp.
Boş.
Sıkmıyor.
Boş vermişler abi.
Harbi sıkmıyor ha.
Ha, sıkmıyor mu?
Emre yok. Emre kayıp. Oğlum herhangi bir yere çıkabilir.
Göremiyorum.
Yok sıkmıyor. İyi misin?
Koydum pardon.
Gevezelik işini bırakacaksın mı? He?
Oğlum bu nasıl
Bembeyaz oldu her yer. Murat abi arkandan tükürüyor Emre. Yüzüne tükürüyor. <laughs> Abo. Oğlum havuzdasın, bize karşı koyma bak. Yukarıdan her şeyi dökerim üstüne. Giderim iki kepçe bok getiririm oradan bak.
Bizi bekletmeye hangi cüret, cüret, cüret edersin? Bir daha konuşabilsem, bir daha sinek konuşursa ben...
Bana para mara teklif etmesin kimse. Şimdiye kadar parayla kimseyle işim olmadı.
Ne ara anlaştınız? Ne ara video benim video bana pusuya döndü.
Çıkmak istiyorsun havuzdan. Gel şuraya gel o zaman. Çıkaracağım seni. Şaka yapıyorum lan. Senin videoya geçeceğiz. Hava kararmadan çekek gel. Bu sadece önden bir şakaydı değil mi Murat abi?
Ben inanmıyorum.
Arif tuttum, dök.
Yapma! Hayır!
Dök. Abo Arif seni de çekti. Yavaş kafan diye düşen ha.
Neye acıdım biliyor musun şu an?
Havuza acıdım ya.
Adam videosu, bugün videosu vardı, bir de güzel giyinmiş gelmiş. En iyi elbiselerini giymiş.
Daha yeni aldım ha.
Köpeklik yapma.
Murat abi biz dostuz, gel Murat abi.
Dost değil oğlum, senin dostun.
Arif üstüme niye döktün kardeş?
Ama bana da geldi baksana.
Ömer şimdi sen Dragon'sun. Havuza ineceksin, Emre'yi ısırıp çıkacaksın, tamam mı?
Tamam.
Çek çek.
Gözüm, gözüm.
Öyle amına koyayım sen.
Gözüm.
Gözüne girdi durun. Gözün mü gözün mü anlamadım.
Al.
Ya Murat amca ben ikini verme ya.
Al al al. Al şunu al.
Oğlum lan manyak mısın?
Arkadaşlar Emre bugüne kadar yeşil uzaylı oldu, kırmızı uzaylı oldu. İlk defa siyah uzaylı oldu. <laughs> Abi.
Kör oldu koyayım kör.
Gerçekten çok yakışıklı oldu lan.
Gözüne girmiş.
Vallahi diyorum aynı var ya, tümle çekmiş gibi olmuş gözünden.
Tüm vücuda sürme.
Lan var ya.
Emre'yi kirlettiğimiz yetmiyor gibi dışarıdaki yedek kıyafetlerini de kirletiyor. Eve nasıl gideceğiz? Parçala oğlum, parçala. Parçala onu. Parçala. Parçala. Emre, donunu parçalıyor Dragon. Çok acayip hayvanlara benziyorsun lan.
Ha, dur dur dur. Lan kapat.
Tamam şempanze dur. Şimdi kanka eve gidebilmen için arabanı getiriyor.
Yok getirme. Ben eve gitmeyeceğim kirve, ben buradayım. Sefa!
Arkadaşlar arabasını havuza atacağız Emre'nin.
Lan yok!
Sefa.
Gel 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 gel.
Sefa!
Gel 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 serbest gel.
Ha! Yok!
Gel serbest gel. Önemli değil zaten havuza atacağız gel. Ho!
Dur! Sefa Allah'ını seversen.
Gel baba gel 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 gel.
Murat abi yaşlı otoparkçı rolünü canlandırıyor Emre. Tamam mı? Skeç, P S yapıyor. Ömer goril, şempanze senin yanında. Arif de Hızlı ve Öfkeli'deki sarı var ya rahmetli oldu. O Arif de o. Paul Walker Arif.
Arkadaş çıkar. Ne oldu?
Arabanın bir tekeri boşa çıkmazsa adam derim. Gel la.
Arif yok yok.
Gel. Gel.
Arif iki gel iki gel.
Sollu git.
Arif!
Sollu git. Sollu git.
Arif!
Sollu git. Git.
Yapma!
Git. Sağ.
Lan baba.
Sağ. Yavaş yavaş Arif öyle git.
Arif yapma, altını vurur altını.
Sollu git. Biraz sola git. Sola git. Sağ biraz. Yavaş.
Arif!
Yavaş.
Arif!
Arif yavaş. Gel.
Sefa altını vurur.
Yavaş. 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 Yavaş yavaş. Çok yavaş bırak. Çok yavaş bırak. Yavaş.
Lan Arif yapma!
Yavaşça bırak.
Arif!
Yavaşça bırak Arif, çok yavaş. Yavaş. Yavaş.
Arif!
Yavaş.
Arif!
Yavaş yavaş.
Arif yapma diyorum, yapma.
Tamam el freni çek, el freni çek. Araba düşmek üzere şu an havuza.
Oğlum düşer lan araba, manyak mısınız?
Düşmek üzere. bir milyon T L'lik polo.
Hop.
Aa düşüyor düşüyor.
Ha gitti. Gitti düştü he? Oğlum herkes bizim ne olduğumuzu biliyor. Biz burada boş yere çalışmıyor.
Freni bırak.
Bir amaca hizmet ediyor.
Freni bıraktı mı gidiyor.
Sefa harbiden gidiyor, freni bırakınca gidiyor.
Bırakma bırakma. Gider ha.
Böyle olsun istemezdim kardeşim.
Aa arka taraf kalkmış lan. Tamam Emre hesabında ne kadar var kanka?
üç yüz elli.
Nerede kurtulalım ya?
Bin değil.
üç yüz elli T L mi?
He.
Yazık gönder. Arabayı yaptıracak parası da yokmuş.
Yok yok.
Bir daha videolara geç gelmeyeceğine, insanları gıcık edip Emre'ye pusu yap yapın dedirtmeyeceğine söz ver, bırakak seni. Ben tatmin oldum, bana yeter bu kadar. Bir daha pusu isterseniz daha beterlerini de yapabiliriz.
Bak ama bak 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 bir fırıldak düşünüyor.
Like atın. Kayan düşen Emre bak dur. Şempanze öt.
Ya bunu yayınlattırmayacağım ki ben.
Ömer.
Yaptığınız adamlık değil bak.
Şempanze.
Yok Ömer. Lan yapma yapma. Lan düşeceğim oğlum, düşeceğim.
Yenge valla. Ömer git git. Lan yapma yapma manyak.
Tamam.
Kardeş ben çıkayım da sen seni.
Oğlum buraya işediler lan kardeş.
Murat amca sana pusu gelmiyor diye seviniyordun.
Kim söyledi? Lan fırıldak.
Sana da yapacağım.
Bir şey diyeceğim bak ben.
Ben sana hiçbir bok yapmıyordum.
Tamam.
Gözüm yanıyor.
Tamam. Tamam çıkmıyorsun kardeş. O istediği kadar bitirsin, ben bitirmiyorum.
Söz vermiyor mu?
Verdi bu videoyu arabamın hatırına, ama arabamı geri çekerse kapanış yaparım. Yoksa atmam.
Tamam.
Geri geri gel, geri geri gel. Geri gel. Öyle değil lan, geri lan.
Hayır.
Geriye bas, geriye.
Kardeş. Git git gömleğini.
Çek, tam çek ha. Şimdi geri gel. Eldiken gel şimdi geri geri gel.
Ha vallahi
Aa vallahi altını vurdu.
Gaza bas. Bas, bas. Yavaş yavaş indir elini bas, hop. Tamam. Hadi tam arabayı çıkardık. Yok yalan söyle, bir şey yok arabanın, hadi.
Bu videoyu yayınlayacağıma söz veriyorum. Ama bu seyirci inşallah Sefa'la Murat amca da ister ki, inşallah ister ki ben de size yaparım. Tamam.
Ben yırttım yani.
Sen yedin. Ben buradan kurtulduktan sonra sen yarrağı yedin.
iki yüz bin like gelirse ama.
Abi sulu bir kapanış olsun mu bence? Güzel olur.
Ne zamandan beri bu video buna döndü?
Kanka ben vallahi üçüncü saatte vazgeçtim artık her şeyden.
Bu pusuya ne zaman başladı?
Son iki saat.
Arkadaşlar istediğiniz Emre Gül'e pusu, Emre Gül'e pusu alın geldi, hem de Emre Gül kanalında. Dua ediyorum o yorumlara Murat amca, Sefa'ya da yazın. Hatta Arif, Ömer, Selçuk, Faruk, Sefa. Sen bir şey yaptın mı lan?
Yok o sey seyirci.
Benim halime bak.
Yok Arif çık.
Gel içeri. Tamam gel içeri gir şöyle.
Gel ben sana şey veririm, şampuan veririm gel.
Tamam yok çık.
Gel gel.
Yok çek kardeş, çekin şu iti ya.
Hadi Emre seni bekliyorum.
Tamam tamam gel.
Eğer getirenin en sevdiği. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Emre Gül'e pusu geldi. Umarım eğlenmişsinizdir. Emre Gül'ü sevmeyenler. Yani burada bir kitle de beni sevmiyormuş. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. En sevdiği ölsün dedi.
Öbür tarafa gel, öbür tarafa gir.